Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün Hazreti Ömer nasıl Müslüman olduğunu anlatacağız. Bildiğiniz gibi Hazreti Ömer dört halifelerden biriydi. Şimdi onun nasıl Müslüman olduğunu anlatacağız. Emalsiz kahramanlardan biri olan Hazreti Hamza'nın Müslümanların safına katılması ve arkasından grup Müslümanın Habeşistan'a hicretlerini Kureyş müşriklerini derin derin düşündürüyordu. Hayatlarına büyük, büyük bir tedirginlik ve endişe hakim bulunuyordu. Hepsinin zihninde karar kılınmış fikir şu idi: Mutlaka şu Ebu Talib'in yetimi Muhammed'in işini bir an önce halledilmelidir. Bu konuya görüşmek üzere Darun Nedve'de toplanan Kureyş'in hareketli ve ateşli konuşmalarından sonra Ebu Cehil'in teklifini kabul edildi. Muhammed'in vücudunu ortadan kaldırılacaktır. Bu korkunç cinayeti işlemeye kim cesaret edebilirdi? İşin içinde Haşimoğullarının böyle bir hal ve vukuundan kan davasını gütmelerinde söz konusuydu. Bu işi için bazı büyük vadelerde bulunuyordu. Mesela Ebu Cehil, Muhammed'i öldürecek kimseye benden yüz kızıl ve siyah deve, şu kadar altın, şu kadar gümüş vesaire diyordu. Kimse bu korkunç kararı tat, tatbik etme cesaretini kendisinde göremiyordu. Ama içlerinden biri vardı. Uzun boylu, iri yapılı, kimseye boyun eğmez, gözü daldan budaktan sakınmaz, gözü pek biri ortaya atıldı. Bunu he ben yaparım dedi. Bir anda bütün gözler ortaya atılan bu cesur adamın üzerine baktılar ki Hattaboğlu Ömer idi. Bu Ömer'in bu işi yapabileceğinden emin olan Kureyşliler hep bir ağızdan evet bunu ancak sen yapabilirsin, görelim seni dediler. Ömer artık hedefini tespit etmişti. Doğruca Darül Erkam'da giderek oradan orada Peygamber Efendimiz'i bulacak ve alınan kararı yerine getirecekti. Kılıcını kuşanan Hazreti Ömer kan çanağına dönmüş gözleriyle etrafı öfkeli bakışlarla savurduktan sonra doğruca Kabe'ye giderek Kabe'ye giderek tavafta bulundu. Sonra da daki, dakin düşmanlık dolu sert adımlarla Safa tepesinin yolunu tutup Darül Erkam'a doğru yolladı. Gidişinde bir mana vardı. Bir hedefe doğru gittiği besbelliydi. Yolda oluşu fakat imanı gizleyen akrabasından Nuaym'in Hazretlerinin rastladı. Hazreti Nuaym bin Ömer'in bu değişik tavrı karşısında sormadan edemedi. Nereye gidiyorsun ey Ömer? Şu dinini bırakan Kureyş'in arasına ayrılık düşüren Muhammed'in vücudunu ortadan kaldırmaya gidiyorum. Cevabından bulun maksadını gizlemeye bile lüzum görmedi. Bu dehşetli karar karşısında tüyleri diken diken olan Hazreti Nuaym'a bunu onu bu fikirden caydırmanın yolunu aradı. Ve vallahi çok zor bir işe kalkışmışsın. Muhammed'in ashabı onu baş ucundan bir an dahi olsun ayırmıyor. Ona yol bulmak çok güç. Farz et ki bir yolunu bulup onu öldürdün. Zanneder misin ki Abdümenafoğulları senin yeryüzünde elini kolunu sallayarak dolaşmanı müsaade eder diye konuştu. Sert bakışlarını muhatabının üzerinden gezdiren Ömer, sen de mi ondan yana oluyorsun yoksa diye sordu. Fakat beklenmedik bir cevapla karşılaştı. Ya Ömer, sen beni bırak. Önce ev halkına, aile efradına dön. Eniştem ve amcaoğlun Sıd bin Zeud ile eşi kız kardeşim Fatma Müslüman olup Muhammed'in dinine tabi olmuşlardır. Git önce onlara uğraş. Ömer de bir şaşkınlık ve bir tereddüt duyduklarına önce inanmak istemedi. Hatta araştırma ihtiyacını bile duymaz görünerek yoluna devam etti. Ancak işine düşen şüpheyi, içine düşen şüpheyi yenemedi. Ve yarı yolda fikrini değiştirerek kız kardeşinin evine doğru döndü. Bu sırada fedakar sahabe Habbab bin Eret, Hazreti Said ile ailesi Hazreti Fatma'ya yeni nazil olan Taha suresini okumaktaydı. Evin önüne yaklaşan Ömer bu sesi duydu ve kapıyı hiddetli, hiddetli ve bir iki defa çaldı. Açılmadığını görünce omuz verip kapıya yüklendi ve hışımla içeri daldı. Hazreti Fatma hiddetli hiddetli kapı çalanın kardeşi Ömer olduğunu anlamış ve Kur'an sayfelerinden hemen bir tarafa kaldırmıştı. Bu arada Hazreti Habbab da bir köşeye saklanıvermişti. Ömer öfke dolu sesiyle okuduğunuz neydi diye sordu. Eniştesi telaş ve heyecan dolu ifadelerle bir şey yok, sadece aramızda konuşuyorduk cevabını verince Ömer'in öfke hiddeti bütün bütün arttı. Masum masum duran eniştesinin yakasına yapıştı ve demek duyduklarım doğruymuş. Siz de Muhammed'in dinine girdiniz öyle mi diyerek onu yere çarptı. Hazreti Fatma'nın kocasını kurtarmaya kalktı. Sert bir tokatla o da kendini yerde buldu.
Müslümanlığın gizeminin artık bir mana ifade etmeyeceğini anlayan Hazreti Fatma ayağa kalktı. Elinden geleni yap ey Ömer. Ben ve kocam artık Müslümanız. Allah ve Resulüne iman ettik diye haykırdı. Bu sözlerini getirdiği Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü takip etti. Ortalık bir anda bu kelimenin azamet ve haşiyetiyle çınladı. Manzara ibretli ve içler acısıydı. Bir insan kız kardeşini Rabbim Allah dediği için nasıl böylesine insafsızca dövüp kan revan içinde bırakabilirdi? Kan revan içinde bırakılan bu haline rağmen davasını haykırmaktan geri durması karşısında hangi katı kalp yumuşamaz ve hangi yürek insafa gelmezdi? Ömer şaşırdı. Birden kalbine dalgalanmalar meydana geldiğini hisseder gibi oldu. Daha fazla ayakta duramadı ve yere oturdu. Derin derin düşündükten sonra hele getirin şu okuduklarınızı. Getirin de Muhammed'in gelen şeyi neymiş göreyim dedi. Hazreti Fatma önce tereddüt gösterdi. Kardeşinin mübarek Kur'an sayfalarini hakaret edebileceğinden korktu. Ancak Ömer korkmayın diyerek onu bu endişesini yok etti. Kur'an sayfalarını ancak temiz kimseler verebilirdi. Halbuki Ömer henüz şirk üzerine bulunuyordu. Dolayısıyla manen temiz sayılmıyordu. Bunun için Hazreti Fatma kardeşim dedi. Sen Allah'a şirk koşulan bir inanç üzerine bulunduğu için temiz sayılamazsın. Halbuki ona ancak temiz olanlar el sürebilir. Kalk önce bir yıkan. Hazreti Ömer kalkıp gusül etti. Bunun üzerine Hazreti Fatma koyduğu yerden Kur'an sayfasını hürmetle alıp ona verdi. Hazreti Ömer katipti. Okuma yazma bilirdi. Eline aldığı sayfaya başından okumaya başladı. Taha, ey Resulüm, biz sana Kur'an'ı eziyet çeksin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkan kimseye bir öğüt için arzı ve yüce gökleri yaratan, yaratandan yavaş yavaş bir indirişle onu Kur'an'a indirdik. Ömer hem okuyor hem de okuduklarının üzerine düşünüyordu. Kur'an'ın ebe, ebedi ve e, ebe, edebi ile belagatı karşısında şaşkına dönmüştü. Sanki az evvel kılıcının kabzasına yapışıp Peygamber Efendimiz'i vücudunu ortadan kaldırmaya giden Ömer o değildi. Kalbindeki katılık yüzündeki öfke yok oluvermişti. Birden az evvel kan çanağında andıran gözleri şimdi aydınlık saçıyordu yüzüyle beraber.
İçi de gülüyordu. Surenin gerçekten ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl ayetini okuyunca haykırdı. Bu ne güzel, ne şerefli, ne haşmetli bir kelam. Bu kelamdan daha güzel, daha tatlı bir kelam olmaz. Bu ifadelerle Ömer'in kalbini hidayet nuruyla sarıldığı, onun aydınlığı kavuştuğu işaretiydi. Hazreti Ömer bu sözleri işiten Kur'an'ın hoca, Kur'an hocası Hazreti Habab'a gizlenmiş olduğu yerden ortaya çıkıverdi. Müjde ey Ömer dedi. Dilerim ki Resulullah'ın yaptığı dua senin hakkında gerçekleşsin. Dün gece o Allah'ım İslamiyet'e ya Ebu Hakem bin Hişam'la Ebu Cehil ya da Ömer bin Hattab kuvvetlendirir diyerek dua etmişti. Ömer bin Hattab, Ebu Hakem, Ammar bin Hişam yani Ebu Cehil bir server kainat Efendimizin vücudunu ortadan kaldırmakla ancak İslam davasının önüne geçebileceğini teklif eden Ebu Cehil değeri bu teklifi kabul etti. Kararı infaz etmeye kalkan Ömer artık Ömer'in Resulullah, Resulullah ve İslamiyet aleyhinde düşünceleri tamamıyla aksine dönmüştü. Bir an evvel Fahri Alem Efendimizin huzuruna varıp hidayetiyle nuruyla kucaklaşmak istiyordu. Hemen Resulullah şimdi nerededir diye sordu. Resulullah Ekrem Efendimiz ashabının bazılarıyla Safa tepesinin eteğinden Darul Erkam bulunduğu öğrenince Hazreti Habab'la derhal oraya yola koyuldu. Gözcü Ömer'in silah belde geldiğini içeri haber verdi. Herkes bir telaş ve heyecan havası sardı. Sadece bir müste, müstesna Hazreti Hamza bu büyük İslam kahramanı elini kılıcın kabzasına atarak bırakın gelsin, korkulacak ne var? Eğer hayırlısı bir maksat gelmişse kendisini hayırla ağırlarız. Eğer kötü bir niyetle gelmişse onu kendi kılıcıyla hallederiz diye konuştu. Manzarayı seyreden Fahri Alem, Fahri Alem'in yüzünde tebessümler belirdi. Ömer'in gönlünü hidayet nuruyla aydınlığı haberini almıştı. Hiçbir telaşa ve endişeye kapılmadan oturduğun, oturduğu yerden telaş edilecek bir şey yok. Bırakın gelsin. Eğer Allah onun hayrını murat ettiyse kendisini doğru yola iletir diye em, emir buyurdu. Bu emir üzerine kapı açıldı. Kapının önünde bekleyen Ömer heybetli görünüşü ve silahlı ile içeri girdi. Yüzünde öfke değil muhabbet parıltıları vardı. Gözleri hak ve hakikat aramanın aydınlığı içindeydi.
Resulü Ekrem bir an göze göze geldi. Kainatın serveri Efendimizin manevi heybet karşısında kendisinden geçer gibi oldu. Her şeyi unutmuştu. Nebi Ekrem'in nurani bakışları kalp ve ruhunu tesiri altına almış, adeta avuçlamıştı. Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Böyle videoların gelmesi için abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.